Merhaba. Bazen mülk sahipleri satış sürecinde neden sonuç alınmadığını merak ediyor. Aslında bu gayet doğal bir durum. Çünkü gayrimenkul satışında her şey doğru yapılsa bile bazı süreçler hemen sonuç vermeyebilir. Bir gayrimenkul danışmanı olarak pazarlamayı, fotoğraf çekimlerini, dijital tanıtımı, ilan planlamasını ve doğru hedef kitleye ulaşmayı profesyonelce yürütüyorum. Ama satışın hızını etkileyen başka faktörler de var. Fiyatlandırma, piyasa koşulları, alıcı beklentileri ve bölgedeki talep yoğunluğu gibi etkenler satış sürecini doğrudan etkileyebilir. Burada önemli olan şu: Mülkünüz doğru şekilde hazırlanmış mı? Pazarlama stratejisi profesyonelce mi yürütülüyor? Ve en önemlisi gayrimenkulünüz gerçekten piyasa değerinde mi? Tüm bu adımlar doğru planlandığında satış olasılığı her zaman en yüksek seviyeye çıkar. Benim işim de tam olarak bu. Mülkünüzü profesyonelce sunmak, doğru alıcıya ulaşmak ve satış sürecini sizin adınıza güvenle yönetmek. Eğer Antalya'da bir mülkünüz varsa, ister daire, ister villa, ister arsa olsun, bana yetki vererek bu süreci birlikte yürütebiliriz. Her aşamada şeffaf, dürüst ve profesyonel bir hizmet anlayışıyla çalışıyorum. Tüm bu fırsatları sizin adınıza değerlendiriyor, mülkünüzün hak ettiği değerde satılması için çalışıyorum. Unutmayın, doğru hazırlık ve doğru stratejiyle satışta başarı kaçınılmazdır. Ben Nurdoğan Tanrıtanır, Remax Mega Antalya Konyaaltı ofisinden. Mülkünüz değerinde, satışınız hızlı, gününüz mutlu olsun.